Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hocam önce şeyi soralım. Biz size emanet ettiğimiz Nazife Hanım'ı, Nazife Kalkancı ne durumda?
Onların daha önce konuştuk, yumurtaları da az. Erkekte de dışarıya gelen sperm yok. Daha önce bir kere denemişler ama orada da azıcık bir sperm bulunmuş.
Yani hem kadında hem erkekte mi sorun var?
Evet, ikisinde de problem var. Şimdi öyle olduğu durumda erkek tabii ameliyat olacak. Sperm ne kadar bulacağımız belli değil. Erkekte sürekli ameliyat olamaz. Dolayısıyla ilk önce yumurta azsa yumurta topluyoruz, topluyoruz. İlk önce yumurtaları biraz biriktiriyoruz. Donduruyoruz onları, saklıyoruz. Sonra belli bir yumurta sayısına ulaşınca, ki tahmin ediyorum onlar da beş altı ya da yedi yumurta olduktan sonra erkeğe ameliyat yapacağız.
Hı hı.
Erkekte sperm bulabilirsek onları dondurup da çözdüğümüz yumurtalarla birleştireceğiz. Embriyo elde edebilirsek onlarla da bir gebelik şansı elde etme.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Zorlu bir ameliyat mı hocam o?
Ee, yani ameliyat zor değil aslında. Testislerin üstü birazcık bir santim kadar açılıp, testisin içi açılıp onun içerisinde sperm aranıyor. Testisin içerisinde yün yumağı gibi spermlerin üretildiği damarlar var ya da kanallar var.
Hı hı.
Onların içerisinde mikroskop eşliğinde işte buradan sperm çıkabilir dediğimiz kanallar alınıp laboratuvara yollanıyor ve orada ufak tefek onlar böyle ufalanıp içinde sperm var mı yok mu diye mikroskopla aranıyor.
Hadi inşallah.
Ee, tabii herkes de böyle tüp bebek deneyenlerde yumurta çok, sperm çok değil. Öyle olduğu zaman işler daha kolay oluyor. Özellikle kadının yaşı gençken daha kolay oluyor ama yaşlar ilerleyip de yumurtalar, spermler böyle azıcık azıcıka geldiği zaman azıcık malzemeyle bir şeyler yapmak da biraz daha zor oluyor. Bizi zorluyor ama e, netice itibariyle yumurta ve sperm olduktan sonra eğer her şey yolunda giderse gebelik de oluyor.
Hadi inşallah güzel haberlere.
Hocam bugün o zaman biraz değişik bir konu <laughs> işleyelim.
Evet.
Miyom nedir hocam?
Miyomlar kadınların hemen hemen herkeste, hepsinde ufak ya da büyük bir hayatının bir döneminde duyduğu bir şey.
Hı hı.
Rahmin iyi huylu bir tümörü, öyle diyeyim, kas tabakasından menşeini alıyor. Yani içinde sıvı falan yok, kist gibi değil.
Hı.
Böyle patatesin üstündeki yumru gibi. Erkeklerin başının belası prostatsa kadınlarda da miyomdur.
Miyom.
Ee, ama tabii Allah'tan ki her miyom ameliyat edilmek zorunda kalınmıyor. Bazı miyomlar hiç şikayet bile yapmıyor. Ama miyomların tespiti tabii kadın çoğu zaman bir şey hissetmediği için ultrasonla oluyor. Ultrasonla tespit edildikten sonra da artık kadının ihtiyacına göre bir şey yapmak gerekiyorsa yapılıyor, değilse takip ediliyor sadece.
Gebeliği engelliyor mu hocam?
Miyomların rahime yerleştiği çeşitli lokalizasyonlar var. Şimdi rahimi bir oda gibi düşünelim.
Evet.
Odanın da etrafında duvarlar var.
Hı hı.
O miyomların duvar içinde olanları var. Rahmin içini hiç etkilemeyen.
Hı hı.
Rahmin içerisine doğru girenler var. Bir de odanın dışına doğru, yani duvarın dışına doğru büyüyenler var.
Hı.
Şimdi o duvarın dışına doğru büyüyenler tabii rahimle ilgili hiçbir şeyi etkilemedikleri için etraftaki organlara ancak baskı yaparlarsa şikayet veriyorlar. Rahimin arkasında bağırsaklar var. Büyük bir miyom olursa eğer bağırsaklara baskı yaptığı için kabızlık gibi belirtiler verebilir. Ön tarafta yerleşirse orada da idrar kesesi var. İdrar kesesine baskı yaptığı için sık idrara çıkma, işte idrarımı yapıyorum ama hala idrar varmış hissi geliyor filan gibi belirtiler verebilir.
O da kötü.
Ama genellikle kanamayla ilgili ya da gebe kalmayla ilgili belirti vermezler. Duvar içinde olanlar çok büyüdükleri zaman ancak rahmi biraz deforme ettikleri için ya da rahmin boyutunu büyüttükleri için kanama şikayetiyle karşımıza gelirler. Çünkü kanayan alan artmıştır. Kadın normal düzeninde adet görüyordur. Çünkü yumurtalığın çalışmasıyla alakalı adet görmek. Ama kanama kesilmiyordur. on gün sürüyordur, çok pet kirletiyordur. Hatta e, alt bezi kullananlar var. Çok kanaması olan, hatta kansız kalanlar hep sürekli kan nakli yapılması gerekenler de var. Rahmin içine doğru büyüyenler de odanın içini meşgul ettikleri için aynı spiral gibi görev görürler. Orada bir şey vardır ve başka bir şeyin oraya gelmesini engeller.
O zaman hamile kalamaz.
Dolayısıyla rahmin içerisinde yerleşen miyomlar çok küçük boyda olsalar bile bebeğin oraya gelmesini engellerler ve kanamayı da her zaman arttırırlar.
Hocam bir sorusu var izleyicimizin. Tam da e, şu an konuştuğumuz konu, diyor ki rahmin içinde on altı milimetre miyom var. üç defa aşılama yapıldı ama sonuç olumsuz. Miyomla alakalı olabilir mi diyor.
Tabii ki olabilir. E, biz tüp bebeğe ya da çocuk tedavisine hazırlıkta e, ultrasonla kadının yumurtalığına, rahmine bakıyoruz ve rahim filmi de çekiyoruz. E, mesela böyle bir durumda sadece miyomu almak tedavi oluyor. Eğer erkeğin spermi normalse, tüpleri de açıksa ve o miyom dışında başka da hiçbir problem yoksa o dediğim gibi aynı spiral gibi görev görüyor olabilir. O miyomu oradan çıkardığınız zaman rahim rahat kalacaktır ve gebelik olacaktır. on altı milim insana ufak gibi geliyor ama rahminin odasının, yani bebeğin ilk yerleştiği yerin büyüklüğü zaten üç santim falan gibi bir şey. Bu on altı milim demek neredeyse yarısını bu böyle top gibi kapatıyor demek.
Hmm. Neredeyse onun yarısı, evet.
Dolayısıyla bu hem kanamayı artıracaktır hem gebeliği etkileyecektir. Onunla beraber tedavi olmamak daha doğru. Almak kolay.
O peki miyomlar hocam ameliyat esnasında nasıl geliyor? O devreye nasıl geliyor? Yani bir bayan nasıl anlayabilir?
Şimdi kadının Benim ya çocuğum olmuyor diye kliniğimize geldiğinde bakıyoruz, aa sende miyom var, bunu almak gerekir diyoruz.
Hı hı.
Çocuğu olmuş doğurmuş kadınlarda genelde en sık karşılaşılan şikayet kanamadır.
Hmm.
Yani rahmi ya büyütmüştür, onun için rahim fazla kan kaybediyordur ve kadın kansız kalıyordur. Daha önce söylediğim gibi kan nakli de gerekiyordur. Ya da rahmin içerisindedir, ufacıktır ama kanama yapıyordur. En sık şikayet budur. Ağrı genelde çok olmaz miyomlarda. Ağrı ancak çok büyüdüğü zaman, miyomlar her zaman bir tane olmuyor, birçok tane de olabiliyor. Yani yetmiş seksen iki yüzde bir gibi var.
Hocam kansere dönme şansı var mı Allah korusun? Ha.
Çok seyrek ama var.
Çok.
E, sarkom diyoruz biz onlara. Dönüşebiliyorlar. E, miyomlar dediğim gibi ağrı şikayeti çok fazla olmaz ama miyomlar çok fazla olabiliyor. Yani bir rahimden iki yüz tane miyom temizlediğimiz falan da olabiliyor.
Vay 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 vay.
E, eskiden bu miyomlarda rahim hemen alınırdı giderdi. İşte bu rahim miyom sarmış bunu filan derlerdi. Şimdi bizim hastamızın büyük çoğunluğu tabii aynı zamanda çocuk da istedikleri için biz daha çok miyomları te- temizleyip rahmi hamile kalabilir, doğrulabilir hale getirmeyi daha çok hedefliyoruz.
Tabii.
Onun için e, sınır yok. Yani kaç tane miyom olursa olsun bu miyom rahim duvarı içerisindedir ve bir şekilde oradan alınıp tedavi edilebilir.
Temizleniyor.
Bir, bir şikayet de işte miyomların dışarıya doğru büyüdüğü zamanlarda bağırsağı etkilediğinde, idrar kesesini etkilediğinde bunlarla ilgili şikayetler olur. Ama dediğim gibi en sık benim çocuğum olmuyor ve kanamam çok oluyor şikayeti oluyor.
Damla Hanım demiş ki hocam otuz iki yaşındayım. Polikistik over hastasıyım. Tek taraflı rahimim var. Hamile kalma olasılığı nedir? Bu ne demek hocam? Tek taraflı rahim.
E, rahim normalde anne karnındayken çocuk iki parçadan oluşuyor. İki parça sağdan ve soldan geliyor. Aşağıda rahimin olması gereken yerde geldiğinde birbirine yaklaşıyor. Arasındaki duvar eriyor ve eridikten sonra o bir tek odacık haline geliyor.
Tek bir rahim.
Ama her kadında bu böyle olmuyor. Bazen bir taraftaki parça oluşmamış oluyor ya da eksik oluşmuş oluyor. O zaman işte böyle yarım rahimli olanlar karşımıza çıkıyor.
Hamileliğe engel mi hocam?
Yarım rahimle ikiz bebek doğuran bile var.
Oo.
Ee, tabii yani rahimin, çünkü rahim tam bile olsa düşünün ki rahim yedi santim, sekiz santim, hadi uzunlamasına boyu on santim olan bir şey. Ona içine bebek girdiği zaman bebek mikroskopla gördüğümüz bir şey, bizim embriyo dediğimiz şey. Ama sonra bir bakıyorsun dokuz aylık oluyor, kocaman bir canlı var içinde. O rahim esneyebiliyor lastik gibi, çok kolay esneyebilen bir organ. Dolayısıyla rahimin boyu hiç önemli değil. Rahimin aslında o içindeki tabaka, endometrium dediğimiz rahmin iç tabakası, bebeği barındıran tabaka önemli. O tabakası ince olanlarda işte tahtanın üzerinde ya da sedirin üzerinde çarşaf var gibi oluyor. Oraya bebek yerleşemiyor aslında.
Hmm.
Yarım rahimli olanların bir kısmında rahim iç tabakası da çok iyi gelişmemiş olabiliyor. Ama rahim iç tabakası kalın, olması gerektiği gibi ise, yani o pufidik pufidik hali varsa bebek oraya yerleşir. Bebek yerleştikten sonra da bebek büyüdükçe rahimde büyüyecektir zaten. Hamile kalmaya engel değildir. O daha çok polikistik overle ilgili problemden dolayı büyük bir ihtimalle hamile kalmıyordur. Polikistik over kadının yumurtalarının çok olması ama yumurtalıklarının düzgün çalışmaması demek.
Hmm.
Böyle kadınlarda yumurtlamayı uyarıcı tedaviler ya da tüp bebek tedavisi çok başarılı sonuç veriyor. Bizim en çok başarılı olduğumuz hasta grubu polikistik overler.
Polikistik.
Çünkü yumurtası az olanlarla kıyasladığında onlardan doksan yumurta, yüz yumurtayı bir denemede alabiliyorsunuz yani.
Hop.
Peki hocam polip nedir?
Polip de rahmin iç tabakasını yine etkileyen, miyom dedik ki hani patatesin üstündeki yumru gibi sert.
Hı hı.
Polip o endometrium dediğimiz içerideki dokunun e, bazı yerlerde biraz fazla hızlı gelişmesiyle oluşan et parçaları. Yani işte cildimizde çıkan ufak tefek o işte et benleri falan oluyor ya, onun gibi bir şey.
Gibi bir şey.
Ama onlar da bazen minnacık olabiliyor, bazen de kocaman olabiliyor.
Onlar engelliyor mu hocam?
Kocaman olanlar, işte kocaman olanlar rahmin içerisini kapattığı zaman
Ha.
Yine alıyorsunuz onu.
bebeğin yerleşmesini engelliyor. Onları alıyoruz. Ama çok küçük olanlar var. Bazen üç milim, dört milim görüyoruz. Onlar koskoca bir oda içerisinde ufacık bir şeyler. Onları pek almaya e, şey yapmıyoruz, yeltenmiyoruz.
Peki Kübra Hanım demiş ki adetlerim çok sancılı geçiyor. yirmi yedi yaşındayım. Yumurtalarımda sorun olabilir mi?
Şimdi adetin sancılı geçmesinin genelde tek sebebi e, bu dismenore dediğimiz yumurtalığın çalışmasıyla ilgili ve vücuttaki hormonlarla ilgili. Çoğunda hiçbir sebep bulunmaz. Genelde aslında düzgün yumurtlayan kadınlar sancılı adet görürler. Mesela bir kadına doğum kontrol hapı verdiğiniz ve yumurtlamayı durdurduğunuz zaman kadının ağrısı geçer. Ağrılı adet genelde düzgün yumurtlamanın bir işaretidir. Dolayısıyla yumurtalık iyi çalışıyor demektir.
İyi bir şey.
Bazı durumlarda kanamayı arttıran problemler olduğu zaman, işte konuştuğumuz gibi polipler, miyomlar filan olduğu zaman kanamayı, kanama miktarı arttığında o rahmin içerisinde pıhtıyı eriten bir sistem var. O pıhtıyı eriten sistemin eritebileceğinin üstünde kanama olduğunda o pıhtılar rahim ağzından geçerken düşük yapıyormuş gibi ağrılar olabilir. Dolayısıyla adet ağrısı olanlarda mutlaka ultrasonla kanamayı artıran bir şey var mı diye bakılır. Eğer kanamayı artıran bir şey yoksa ve çocuk arzusu yoksa tercih edilen tedavi genelde doğum kontrol hapı ya da düzgün ağrı kesici kullanımı adet zamanlarında tavsiye edilir.
Ağrı kesici çoğu zaman da almayın derler ama zarar yok değil mi?
Hiçbir zararı yok. Bu halk arasında yanlış bir inanış. Ağrı kesici kullanıldığında aslında kanama azalıyor birazcık. O kanamanın azalması da tabii adet ağrısını azaltıyor. Ama kadınlar hep o kanama azaldığı zaman sanki kan, kan akacak, kan akmıyor da içeride kalıyor, kirli kanı atamıyorlar gibi düşünürler.
Evet.
Bu doğru bir inanış değil.
Hissiyata kapılıyor.
Çünkü o rahimin içindeki doku adet kanaması sırasında öyle ya da böyle atılıyor. Fazla kanama görmek E, o da böyle işte çok kan kaybettim, oh ne güzel temizlendim, daha sağlıklı oldum gibi düşünceler aslında hiçbir anlamı olmayan düşünceler.
Hmm.
Çünkü fazla kan kaybetmek sadece kansızlık getirir. Düşünün çocuklar mesela gayet sağlıklıdırlar, oynarlar, zıplarlar, enerjileri bitmez ama adet görmüyorlar ufak çocuklar. Yani adet kanamasını fazla görmek sağlık işareti değil. Dolayısıyla mesela böyle ağrılı adet gören kadınlarda bazen ağrı kesici veriyoruz. Aman hocam o ağrıyı azaltıyor ama kanamamı da azaltıyor, kirli kanı atamıyoruz filan, sağlıksız değil mi diyorlar. Hiç de sağlıksız değil. Sadece ağrılı adet görürken kadının ağrı kesiciyi ağrı hissettiği zaman almaması gerekir. Ağrı kesiciyi adetin başlayacağını hissettiği zaman, böyle hafif hafif kasıklarında
Hmm.
Ağarmadan.
ağrılar başladığı zaman almaya başlayıp adetin birinci, ikinci gününden sonra bırakması gerekir. Dozuyla alması gerekir. Çünkü ağrı kesiciyi her ne ağrı olursa olsun biz aldığımız zaman onun bir etki süresi var. O etki süresi içerisinde siz ağrıyı çekersiniz ama önceden alırsanız ağrı olmasını engellersiniz.
Doğru. Doğru.
Peki Özen Hanım demiş ki yirmi sekiz yaşındayım. Çikolata kistim vardı. İki kere alındı. Tekrarlanmaması için ne yapabilirim? Nedir hocam bu çikolata kisti?
Maalesef hiçbir şey yapamaz. Çikolata kisti, endometriozis dediğimiz bir hastalık var. Rahim içindeki doku, normalde kadınlar adet görürlerken bu doku adetle beraber dışarıya atılıyor. Ama bazı kadınlarda bu doku tüplerden de geçip karnın içerisine gidiyor ve gittiği zaman da bir yerlere yerleşebiliyor ve oralarda o doku üreyerek adet gördükçe kadın küçük kistler oluşturabiliyor, özellikle yumurtalıklarda. Dolayısıyla biz kistleri tamamen temizlesek bile o kistlerin bir daha olmayacağını garantileyemeyiz. Çünkü bu kadında bu hastalık vardır. Ee, biz kistleri ne zaman alıyoruz endometriozis hastalarında? Sadece kadın eğer günlük hayatını artık yapamayacak kadar ağrısı varsa, kisti çok büyüdüyse, bunlar ilişkiye girerken sıkıntı çıkartıyorlar, ilişkiye girerken problem yaşıyorlarsa ya da bazen bu kistler tüplerde falan öyle yapışıklıklar yapıyorlar ki tüp bebeğin de normalde hamile kalmanın da engellenmesine neden oluyorlar. O zaman ameliyat ediyoruz. Öteki türlü bir kadında üç santim dört santim özellikle bir tarafta kist varsa, onların da eğer tüpleri de açıksa, filmde de bir problem yoksa hamile de kalabilirler, hayatlarına da devam edebilirler. Eğer çocuk arzusu yoksa kadında, yani çocuklarını doğurdu da çikolata kisti varsa ve dört santim beş santim civarındaysa, o zaman doğum kontrol hapı kullanırsanız bu kadına hem ağrılı olmasını engellersiniz hem de büyümesini engellersiniz. Yani çikolata kistlerinde ilk tercih hiçbir zaman ameliyat olmamalı.
Hı hı.
Ama ameliyat olduğunda tek bir kist varsa kadının rahatlayacağını ve hamile kalabileceğini düşünüyorsanız o zaman ameliyat edebilirsiniz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.